Bugün 18 Mart 2022 Cuma, Venüs günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay Dolunay fazında. Ay sabah 10.18'de Balık Burcu'ndaki Güneş'le karşıt açı yapacak ve 27 derece Başak Burcu'nda Dolunay meydana gelecek. Başak Burcu iş, çalışma, hizmet, eğitim, üretim, günlük hayatımızın rutinleri, sağlığımızla ilgili her konuyu kapsar. Başak Burcu Dolunay'ı hayatımızı, kendimizi ve çevremizi daha fazla sorguladığımız, hata ve eksiklerimizle yüzleştiğimiz bir zamanı işaret ediyor. Yeni ayla başlayan girişimler ve ortaya çıkan fikirler Dolunay'da belirgin hale gelebilir. Önemli farkındalıklar oluşabilir. Dolunay haritalarımızda hangi alanda oluyorsa orada bir hesaplaşma ve hasat var demektir. Gözden kaçırdığımız tüm detaylar, hesaplar, kusurlar ve ihmaller karşımıza çıkabilir. Tüm hesapların ortaya dökülmesi, yapılan iş ve hizmetlerin, detayların gözden geçirilmesi, bize yararlı olanla yararsız olanların ayrılması gerekiyor. Başak Dolunay'ı sağlık, hijyen, beslenme ve